Ayhan Bey, bir röportaj yapabilir miyiz?
Neyle ilgili?
Performanslarla ilgili. Dışarıda yapalım istiyorsanız.
Ya ben, ya konuşalım, tamam, sıkıntı yok, konuşalım.
Konuşalım yani. İzmirli birini bulmuşsun. Muhabbet edelim. <laughs>
Sohbetle ilgili sıkıntı yok.
Tamam.
Röportaj deyince böyle bir kaldım.
Ha bu performans sonrası diye bir podcast.
Sohbetle ilgili sıkıntı yok.
Aynen ha, sohbet. Aynen.
Çağrı Bey, memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşürüz. İnşallah görüşürüz. Ben etiket yaptım. Hikayede paylaştım.
Görürüm aynen.
Ha, aynen.
Instagram'da görürüm. Görüşürüz.
Bir yarım sarıp gelse salıncakta salıncağız. Aşağıda yani.
Ayhan abi, İzmirlileri ben çok severim ya. Gerçekten ee, çok sıcakkanlı.
Eyvallah. Sigara kullanıyor musun?
Eyvallah. İzmirliler çünkü doğal insanlar yani. Ben öyle görüyorum. Kendilerini rahat ifade ediyorlar. Hayatı taşak geçmeyi biliyorlar yani hayatla. Yani her şeyle. Sen nasıl sen nasıl görüyorsun?
Ben asla ben ben aslen Trabzonluyum. Doğma büyüme İzmirliyim.
Hmm.
O yüzden soranlara lazım ama tedavi görüyorum diyorum.
Aa öyle mi? <laughs>
Ama evet, bizde biraz daha rahat. İstanbul ya bilmiyorum tabii.
Sen ama iki farklı iklimi de biliyorsun o zaman.
Tabii.
Biliyorsun Laz dediğin sert olur yani.
Ya aslına bakarsan bize Laz diyorlar ama biz Laz değiliz. Karadeniz iklimi evet sert.
Ha, Karadeniz iklimi sert yani.
Evet.
Trabzon mu demiştin? Ha, Trabzon sert yani.
Trabzon.
Ha.
Trabzon aslına bakarsan Laz değil. Kara, Rize'nin bir kısmı Gürcistan'a doğru Laz.
Laz değil ha.
Bizde mesela Lazca diye bir dil vardır. Bizim oralarda bilinmez.
Anladım. Ya oralarda La, Laz deyip geçmek yanlış oluyor değil mi o zaman?
Ya laf tabii Laz aslında Laz Gürcistan'a doğru olan kısımda.
Laz farklı mı oluyor? Ha.
Rize'nin bir kısmından Gürcistan'a olan doğru kısmında.
Or orası Laz ayrı değişkensiz.
Biz Karadenizliyiz aslında.
Anladım.
Trabzon Karadeniz'dir yani.
Karadeniz, Trabzon. Anladım. O sen nasıl değerlendiriyorsun o Trabzon'la İzmir arasındaki farkı? Hayatına nasıl yansıttı yani?
E tabii bizim yani Karadeniz insanında daha inişler çıkışlar daha sert, daha net. Hani İzmir İzmir'de yani burada bile mesela bakıyorum şimdi bir partili ya da anti, yani herhangi bir partiye sempati ya da antipati çok sert. İzmir'de kimse ilgilenmez yani. Ya da
Değil mi? Yani rahatlar yani, değil mi?
evet, o senin kendinle ilgili olan hikayendir yani.
Aynen. Buradaki hikayeleri nasıl buldun, performansları? Ben sıçtım zaten, beni değerlendiremez.
Ya güzel. Hayır, öyle öyle değil.
<laughs>
Güzel, keyifli ama çok kısır bir döngüde. Yani e, cinsellik, siyaset e, yani kısır bir döngüde gibi buldum.
Hmm. Başka ne var ki? Mesela neyle dalga geçilebilir? Herkes kendi yaşadıkları bir de.
Hayatta bir sürü yaşadığımız şeyle ilgili bugün bugün kız arkadaşımla yaşadığım bir milyon tane hikayeyle ilgili dalga geçebilirim.
E, kendi yaşadıklarıyla ilgili. Merhaba, hoş geldiniz.
İşle, iş yerinde yaşadığım bir milyon tane hikayeyle dalga geçebilirim. Yani e,
Biraz ama şey herhalde, hemen seyirciyi almak istediği için.
basit, tamam o basit kalıyor bence.
Evet.
Yani cinsellikle ilgili ya da işte siyasetle ilgili o zaten çok fazla her yerde her şekilde biliyoruz zaten yani.
Basit ha. Ha, bildiği şeyler. Anladım. Kendi anılarını anlasın.
Yaratıcı olmuyor yani.
Yaratıcılık eksik. İş.
Bana göre tabii bütün bu yorumlar yani bir eleştiri bağlamında da söylemiyorum bunu.
Ha. Anladım. Ya ben e, iyi oluyor bence yani. Bunları duymak güzel. Feedback gibi yani. Siz nasıl buldunuz hanımefendi?
Ben eğlenceli buldum yani insanların bir şekilde kendini ifade ediyor olması güzel ama tabii öznel hikayeler anlatıldığında sünnet gibi hani daha e, kolay
Ha, sünnet çok yakaladı değil mi? Doğru, sünnet.
Ha, mesela o sünnet hikayesi evet spesifik bir olay.
güldürebiliyor.
Mesela hani orada cinselliğin de dışında başka bir durum var yani.
Evet.
Bir durumu anlatıyor aslında bakarsan.
Aynen.
Yoruldu insanlar çünkü ülke gön- gündeminden, bir de komik değil artık bizim ülkemizin gündemi.
Gündemi komik değil, acı veriyor. <laughs>
<laughs> Yani acı acı gülüyoruz.
Yani o, siz psikologtunuz değil mi? O sünnet, erkeklerde sünnetin nasıl bir etkisi oluyor? Yani erkeklerin psikolojisi.
Gördüğünüz gibi travma oluyor.
Gördün.
Bir uzvunu kaybetmekle eşdeğer bir şey. Henüz böyle cinsel kimliğini kaybetmek gibi değil de Freud bunların hepsi cinsellik demiş.
Freud bir şey demiş mi bununla ilgili? <laughs> Onlar ne seyircileri gibi. Bizde bir korku oluşuyor demek ki yani belki de. Değil mi? Bir sıkıntı oluşuyor yani.
Ya bunun tabii kimin ne şekilde ne yaşadığı, yani yemek yerken yemekten de korkabilirsin, sünnetten de kork, mutlaka vardır korkuları.
Evet. Aynen. Sen, sen hatırlamıyor musun?
Ben hiç hatırlamıyorum. Ben bir yaşında olmuşum.
Aa, beni de parka parka götüreceğiz diye götürdüler.
Ben hiç hatırlamıyorum. Dolayısıyla
<laughs> Yani <laughs> bir kandırma oluyor yani sünnet olsun.
ya hiç bilmediğim için yani şimdi bilen birisine yanlış yapıyorsun, öyle bir travma yok nasıl diyeyim yani.
Aynen.
Bende yoksa onda yok demek değil o.
Evet, olabilir, doğru. Sen hatırlamıyorsun.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Siz, sizin sorun ne buluyor? Onu merak ettim, söylemediniz yani.
Ne, nasıl?
Sizde sorun buluyormuş ya.
Psikolog işte.
Psikolog. <laughs> Her şeyin batıyor diyorsun.
Biz her şeyde sorun bulabiliriz.
Her şeyin sorun.
<laughs>
Ne ya? Özellik çok özel tabii de.
Yok.
Söyleyin yani. Ha, nedir?
Sorun bulduğumuz bir şey yok. Ben sadece taklitini yapıyorum tepkilerinin, o kadar.
İşte ben Karadenizliyim, böyle sert çıkışlarım oluyor.
<laughs>
O bu kadar sert çıkışlar beklemiyor.
Ha.
Yani bu kadar sert çıkışlar yapmamamı istiyor. Ben de aynı şeyi şimdi e, ısrarla bana diyorum niye bir şey böyle şu an senin yaptığın gibi detaylıca detaylıca bu kadar çok konuştu biliyorsun aslında gibi yani.
Ee, yani evet. Ama kadınların hoşuna gider erkek böyle alfa, değil mi? Gitmez mi? Gider yani.
Çok gidiyor bakın.
<laughs>
<laughs> Bırakın gidelim.
Aynen, tamam, sizi gidin o zaman. Tamam, hoşunuz, hoşunuza da gidiyor yani.
İyi akşamlar.
Ben, ben bağladım önce.
Teşekkürler.
<laughs> Tamam, hadi görüşürüz. Evet, bir performans sonrasına da bitirdik İzmirlilerle. Bence güzel oldu. İzmir'i seviyorum. Buradan İzmir şakaları da anlattım ama gülmediler. Oluyor böyle. Oluyor yani, olmasa hep güldürsek istiyoruz ama güldüremiyoruz her zaman.